Bölüm bir. Ambalaj türleri ve etiketlerinden ambalajın niteliğini anlama. Şimdi arkadaşlar bir sürü ambalaj türü var biliyorsunuz. Peti, camı, şu şekilde tetrapak dediğimiz karton, içerisi metalize kaplı, şu şekilde diğer karton ambalajlar, metaller, bu tarz ürünler var. Bunlardan kısaca şöyle bahsetmek istiyorum. Bazıları geri dönüştürülebilir, bazıları geri dönüştürülemez. Hemen ambalaj türlerine girerken şundan bahsedeyim. Ben özellikle geri dönüştürülebilir ambalajları daha çok tercih ediyorum. Mesela karton aldığınızda geri dönüştürmek çok daha zordur. Ama metalize bir ambalaj aldığınızda mesela bakalım şurada görebileceğiniz üzere şu şekilde, kamerada gözüküyor mu bilmiyorum. Ee, kırk birinci kez geri dönüştürülmüş ürün. Şimdi size bunun ikonunu eklerim şuraya bir yere. Zaten görüyorsunuzdur şu anda. Ee, kırk birinci kez geri dönüştürülebilmiş bir ambalajdan bahsediyoruz. Dünyanın geleceği için bunlar önemli arkadaşlar. Ayrıca e, bu da lezzeti etkileyen, raf ömrünü etkileyen, içerisinde koruyucu olup olmamasını etkileyen faktörlerden bir tanesi. Mesela pet ambalajlarda şunu görebilirsiniz. Petler de yine geri dönüştürülebilirdir. Şöyle üçgen bir ambalaj e, ikonu var burada. Geri dönüşüm ambalajı. Ortasında da bir numara yazar. Bu numara kaçıncı kez geri dönüştürüldüğünü ifade eder. Buradaki mesela ambalajımız birinci e, geri dönüşümündeymiş. Yani henüz geri dönüşüm yapılmamış bu ambalaja.